Bu bina ne bir üs ne bir sığınak. Norveç'in buzların içine sakladığı şey çok daha değerli. Hepsi dev kasaların içinde saklanıyor. Suriye'ye özgü kuraklığa dayanıklı buğday, Peru'ya özgü çuno patatesi ve Afrika kıtasında yetişen baobab ağacına kadar sayısız tür var. Küresel gıda krizi anlarında buradaki tohumlar imdada yetişiyor. Kuzey Kutbu'na bin üç yüz kilometre uzakta, bir dağın yüz otuz metre altındaki Svalbard küresel tarım deposundan bahsediyorum. Kıyamet ambarı olarak biliniyor. Küresel gıda güvenliğinin sigortası olarak nitelendirebiliriz. Dünyanın her yerinden tohum depoluyorlar. Örneğin Suriye İç Savaşı sırasında Halep'teki gen bankası kullanılamaz hale geldi. Svalbard'dan çekilen yeni tohumlarla Lübnan ve Fas'ta yeni tohumlar yetiştirildi ve ekim için hazır hale getirildi. Dünyadaki gen bankalarından gelen tohumların yedeklerini barındırıyor. Haziran iki bin yirmi beş itibariyle altı bin iki yüzden fazla bitki türü ve bir nokta otuz beş milyondan fazla tohuma ev sahipliği yapıyor. yirmi altı Şubat iki bin sekizde açıldı. Tohumların her biri ortalama beş yüz tohum içeren hava geçirmez dört katmanlı alüminyum paketlerde saklanır ve mühürlü kutular içinde eksi on sekiz derece santigratta muhafaza edilir. Kara kutu sistemi uygulanır. Böylece sadece yatıran kurum kendi tohumlarına erişebiliyor. Örneğin Türkiye'nin ters açan lalelere ait bazı tohumlarını burada sakladığını varsayalım. Başka ülkelerin yetkilileri bu tohumlara erişemiyor. Mesela Türkiye'de ters açan lale sıkıntısı başlarsa buradaki tohumları çekerek yeni bir ekim dikim süreci yürütebilir. Bölgede deprem riski yok ve sürekli soğuk olması sebebiyle elektrikler kesilse bile tohumların tamamı sert kış koşullarında muhafaza edilebilir. Sizce bu tohumlar küresel bir felakette insanlığa ikinci bir şans verebilir mi?